Yekta'nın Zafer ile alakalı büyük gerçeği bilmesi ve bunu gidip Ilgaz'a, Ceylin'e direkt olarak söylememeyi seçmesinin ardından ilk olarak Ilgaz'a dolaylı yollardan Yavuz'un suçsuz olduğunu ve katilin başka biri olduğu gerçeğini kanıtlattırdı. Zaten Yavuz da salıverildi. Zafer'i öldüren Çınar değil, bu kesin. Zafer'in asıl katili Serdar ama bu hemen ortaya çıkmayacak. Önce Çınar'a dünya zindan olacak çünkü bütün her şey ortaya çıktığında doğal olarak herkes yine Çınar'ı suçlu görecek ki Çınar bile kendi yaptığına inanıyor. Ama Çınar'la Zafer boğuştuktan, silah patladıktan sonra bir el daha ateş edilmişti. E Çınar baygınken silahla Zafer'i vuramayacağına göre Merdan'ın suçu üstlenmesi için gönderdiği yem pek işe yaramadı. Zaten Ilgaz da bu yemi yemezdi. Çünkü Ilgaz Zafer'i öldüren baş şüphelinin kamera kaydından Çınar'ın olduğunu çözdü. Çözmekle kalmadı. Babasının, dedesinin bu işe dahil olduğuna kadar çözdü. Evet, Çınar ilk başta suçlanacak. Sonradan bölümler sonra suçsuz olduğu anlaşılacak ama Metin Amir için maalesef yeşil ışık yanmayacak. Çünkü onca karıştığı suç, delil değişikliği vesaire derken Metin Amir canına kıymasa iyi. Bu olaylar yaşandığında Kaya ve Erguvan ailesi arasında fırtınalar kopacak ve huzurlu günler geride kalacak. Yaşanan olaylar, gelişmeler derken Pars Savcı ile Derya Savcı yavaştan birbirlerine yakınlaşmaya başladı. Ee ne demişler? Büyük aşklar kavgayla başlar. Ilgaz'dan olma, Ceylin'den doğma bir bebek senaryosuna giriş yapıldı. Haydi hayırlısı. Ama en geç sezon finalinde Ceylin'in hamilelik senaryosu meydana gelecektir. Yeni bilgiler için takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.